Bu küçük kuzu tuvalete gitmeye hazırdır. Ancak kapıyı kapatır kapatmaz başka bir kurnaz kuzu kapıyı çivileyip kilitler. Yeterince sağlam olmadığını düşünerek etrafına bant sarar. Her şey hazır olduktan sonra kenarlarını kaynak tabancasıyla kaynaklamayı da ihmal etmez. Tam bu sırada sahibi koyunları yeniden saymaya başlar. İşaret verilince küçük kuzular hızla çitin önünde sıraya girer. Bir numaralı kuzu atlar. Fakat yüz numaranın arkasında duran Jack artık daha fazla bekleyemez. Aceleyle doksan dokuz numaralı kuzuya daha ne kadar bekleyeceğim diye sorar. Biraz sinirlenen doksan dokuz numaralı kuzu, ne bu acele, önünde koskoca bir sıra olduğunu görmüyor musun diye cevaplar. doksan dokuz numaranın patronluk tasladığını gören Jack hemen sırayı bozup onun önüne geçer. doksan dokuz numara çılgına döner ve Jack'e bağırmaya başlar. Biraz haksızlığa uğradığını hissetse de Jack sessizce yerine geri dönmek zorunda kalır. Zaman geçtikçe sıra kırk sekiz numaradan seksen üçe, oradan da doksan sekize gelir. Sırasının neredeyse geldiğini gören Jack çok heyecanlanır. Ama tam atlayacakken çit aniden geri çekilir. Meğer sahibi doksan dokuza kadar saydıktan sonra uyuyakalır. Bir numaranın ukalaca tavırlarını gören Jack bu kez farklı bir numara denemeye karar verir. Bir numara tuvaletteyken onu içeri kilitler, sonra bir tıraş makinesi alıp üzerindeki iki sıfırı kazır ve anında bir numaraya dönüşür. Ertesi gece Jack erkenden gelip ön sıraya geçer. Ancak tam atlayacakken çit aniden kaybolur. Şaşkınlıkla arkasına döndüğünde çitin en arka sıraya taşındığını görür. Meğer o gün sahibi saymaya yüz numaradan başlar.